Yap. Üfle. İyi ki doğdun dede. İyi ki doğdun dede.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
Hani para, para falan koymuyor mu?
Doğdun, iyi ki doğdun dede.
iyi ki doğdun. Para mı?
Ha?
Parayı sen koyacaksın.
Üfle hadi.
Şey, konuyor mu para diye?
Evet.
Kaç para?
Gönlünden kaç para kopuysa koyacaksın.
Ben, ben gönlüm bir şey kopma ya.
Aa!
Dilek tut üfle, dilek tut.
He?
Anne.
Kaç para?
Dilek tut mumları üfle.
Sağlık istiyorum de. Para istiyorum de Allah'tan üfle.
Ya ben vereceğim beş, on galiba.
Olsun.
He?
Olsun.
Yetiyor mi?
Yeter. Sen sağ ol.
He?
Vermesen de olur.
Sen, yeter mi?
Yeter yeter yeter.
Tamam.
Hadi üfle.
Üfle hadi.
Dur bakalım ben açacağım ya. Siz bakmayın.
Ne yapacaksın? Ne?
İki yüzlük maç.
<laughs> Dede ya. Giderdi para. <laughs> Çıkmıyor. Kaynatamın paraları gibi. Oo, dede ya. Orada bak kırmızılar var, maviler var. Dede bunu versene.
Hani kırmızı. Hani, hani kırmızı.
Al, bak arada arada.
Maviyi versin maviyi.
Vermiyor.
Kurtarmıyor bu dede kurtarmıyor.
Bunu biz kaça böleceğiz?
Ha?
Bunu biz kaça böleceğiz? Dört kişiyiz.
Ya ben kendime verdim ben.
Beşer lira düşüyor.
Sana, kar- sana karışım ben ya.
Tamam hadi üfle. Üfle hadi. Tamam hadi üfle.
Allah Allah. Tamam.
Hadi.
Üflerken resim çek.
Bunları üfle üfle.
Söndüre mi?
Evet söndür.
Hı.
Bunu da bir tane daha var. Onu da üfle.
Allah. Ne, ne oluyor böyle?
Ay, doğum gününü kutladık.
Ne? Hadi canım sana.
Ya kafa kağıdını göster bakalım ne
Ya.
Bugün doğum günün işte.
zaman doğum günün?
Bugün doğum günün işte.
Bugün senin doğum günün.
Ben böyle şey görmedim hiç.
Kapat.
Bugün senin doğum.